Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sahipsizler on altıncı Bölüm Fragmanı, izleyiciyi derin bir dramın içine çeken, aşk, intikam ve yaşam mücadelesi gibi unsurlarla dolu bir hikayedir. Altı kardeşin annesiz babasız kalmaları sonucu başlayan serüven, İstanbul'un zorlu sokaklarında hayatta kalma mücadelesi verirken, bir yandan da geçmişin acı sırlarıyla yüzleşmelerini gerektiriyor. Bu makalede, dizinin ana karakterleri ve olay örgüsü detaylı bir şekilde incelenecektir. Azize, Davran gibi kuralcı ve sert karakterlerle karşılaştığında hayatı bambaşka bir yön alır. Onun için hayatta kalmak, sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda duygusal bir yolculuk haline gelir. Geçmişte yaşadığı acılar ve kayıplar, onu güçlü kılarak aile bağlarının önemini vurgular. Yusuf ve Zeliha ise, aşklarının peşinden koşarken, zorlu bir yaşam mücadelesinin içinde bulurlar kendilerini. Cemo'nun baskıları altında, ilişkiyi korumak ve hayatlarına devam etmek için sürekli bir mücadele içindedirler. Ancak bu aşk, birçok engelle karşılaşarak daha da derinleşir. Hikayenin ucu, Mardin'in bir köyüne kadar uzanır. Rıfat ve Bala arasındaki imkansız aşk, köydeki sosyal baskılar ve Yavuz'un saldırgan tavırları, hikayenin ana çatışmasını oluşturur. Rıfat, yetimhanede büyümesine rağmen, Cevdet Baba'nın desteğiyle öğretmen olmayı başarır ve Bala ile tanışır. İlk bakışta başlayan aşk, Yavuz'un zorbalığı yüzünden imkansız hale gelir. Ancak Rıfat ve Bala, pes etmez ve birlikte kaçmayı başararak yeni bir hayat kurarlar. Yıllar geçtikten sonra, Yavuz'un intikam hırsı, yeni bir tehdidin habercisi olur. Ailelerini korumak için mücadele eden altı kardeş, bu zorlu süreçte, yalnız olmadıklarını fark ederler. Büyük ablaları Azize, onlara hem bir anne hem de bir koruyucu olurken, kardeşler arasındaki bağlar daha da güçlenir. Onlar için en önemli şey, birlikte kalmak ve hayatta kalmaktır. Kardeşler, hayatta kalmak için Aslan amcaya sığınmaya karar verirler. Ancak, hayatları boyunca ormanda yaşamış bu çocuklar için İstanbul, tamamen yabancı bir dünya gibidir. Şehrin karmaşası, aynı zamanda yeni fırsatlar ve tehlikeler barındırır. Haşmet ve oğlu Yusuf ile tanışmaları, hikayenin gidişatını değiştiren önemli bir dönüm noktasıdır. Sahipsizler, izleyiciyi sürükleyici bir yolculuğa çıkaran, aşkın ve bağlılığın nedenli güçlü olduğunu gösteren bir hikayedir. Altı kardeşin makus talihlerine karşı verdiği mücadele, seyircilere yalnızca bir dram sunmakla kalmaz, aynı zamanda umut ve dayanışma mesajları da taşır. Mardin'de başlayan masalsı aşk, İstanbul'un acımasız gerçeklikleriyle buluşurken, karakterlerin birbirlerine olan bağlılıkları, zorluklarla dolu bu hayat mücadelesinin merkezine yerleşir. Sahipsizler, kayıpların ve aşkların iç içe geçtiği bu hikayede izleyicilere derin bir duygu yelpazesi sunmaya devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.